İlk bulmacamız çocukluğunu evde tek başına filmini izleyerek yılbaşını geçirenlere gelsin. Aile, Noel'i Londra yakınlarında bir kır evinde kutlamaya hazırlanıyordu. Evde 3 oğul, baba ve anne vardı. Aniden oturma odasından cam kırılma sesi duyuldu. Anne odaya girdiğinde yerde kırılmış pahalı vazoyu gördü. Bütün çocuklarını çağırdı ve vazoyu hangisinin kırdığını sordu. Her biri hiçbir şey yapmadığını söyledi. Ahmet, bunca zamandır odasına oturup kitap okuduğunu söyledi. Koray, bilgisayarda oyun oynadığını söyledi. Samet, havuzun yanında güneşlendiğini söyledi. Peki çocuklardan hangisi yalan söyledi ve vazoyu hangi çocuk kırdı? Basit bir ısınma bulmacasıydı. Vazoyu elbette Samet kırdı. Sonuçta olay Noel arifesinde Londra yakınlarında gerçekleşti. Dışarısı soğuk ve karlıdır. Yani Samet'in havuz kenarında güneşlenmesine imkan yoktu. Doğru cevap verdiyseniz videoyu beğenin. Hadi başka bir bulmacayla devam edelim. Selim yürüyüş yaptığı esnada bir çukura düştü. Boyu çukurdan çıkmak için yeterli değildi. Aniden çukurda bir taş ve iki tuğla olduğunu fark etti. Tuğlaları taşın üstüne koyduktan sonra tuğlanın üzerine çıktı. Kollarını uzattı ve dışarı çıkmaya çalıştı. Ne yazık ki yine de yaklaşık 10 santimetrelik bir fark vardı. Selim'e yardım et. Çukurdan nasıl çıkabilir? Bu bulmaca biraz hileli bir bulmacaydı. Selim'in yüzeye çıkması için tek yapması gereken tuğlaları çevirip yatay yerine dikey olarak yerleştirmesidir. Selim tuğlaları yatay eksenli koymak yerine dikey eksenli koyduktan sonra eksik olan 10 santimetreyi telafi edecek ve bu şekilde çukurdan çıkmayı başaracaktır. Yaşasın özgürlük. Sıradaki bilmecemiz çocukluğunu ve gençliğini Gulliver'in Maceraları kitabını okuyarak geçiren nesle gelsin. Gemi kazasından sonra denizci kendini okyanusun ortasında yabancı bir adada buldu. Bu adada vahşi bir kabile yaşıyordu. Ancak kabilenin lideri bulmacalara çok düşkündü ve tüm tutsaklara kendilerini kurtarmaları için bir şans tanımaktaydı. Eğer bilmecesini doğru çözerlerse tutsakları özgürlüklerine kavuşturmaktaydı. Denizcinin önünde bir ip var. Elle koparılmaz. Kazadan sonra denizcinin ceplerinde bir tarak ve bir büyüteç kaldı. Peki denizci ipi nasıl koparabilir?
Olay okyanusun ortasında güneşli bir adada gerçekleşir. Yani denizcinin güneş ışınını büyüteçten ipe yönlendirmesi gerekiyor. Bir süre sonra ışın ipi yakacak ve denizci kurtulabilecektir. Evet, bizimle bir yolculuğa hazır mısınız? İki arkadaş arabayla havaalanına gidiyorlardı. Avustralya'ya uçmaları gerekiyordu. Ancak havaalanına giderken lastiklerden biri patladı. Arkadaşlar lastiği değiştirmek zorunda kaldılar. Ancak değiştirme sırasında tekerleğe bağlanması gereken 4 civatayı kaybettiler. Arkadaşlardan biri alışılmadık bir çıkış yolu önerdi. Sonuç olarak arabalarıyla zamanında havaalanına geldiler. Soru şu ki, bunu nasıl yaptılar? Neyse ki arabanın her biri 4 civata ile sabitlenmiş 3 tekerleği daha bulunmakta. Arkadaşlar tekerleklerin her birinden bir civata aldılar ve son tekerleği 3 civata ile bağladılar. Böylece havaalanına ulaşabildiler. Gezgin birkaç yıldır kayıp hazineyi arıyordu. Sonunda onları ıssız adada bir mağarada buldu. Ancak oraya girmeye çalıştığında tüm mağaranın yarasalarla dolu olduğunu gördü. Gezginin tek bir fobisi vardır. Yarasalardan ölesiye korkar. Gezginin sırt çantasından balta, çakmak, fener ve bir ayna bulunmaktadır. Gezgin sizce ne yapmalı? Mağaraya girip hazineyi nasıl alabilir? Bu bilmecenin cevabı son derece basittir. Yarasalar gece yaratıklarıdır, karanlığa alışkındırlar ve ışıktan korkarlar. Gezgin bu yaratıkları korkutmak ve hazineleri mağaradan almak için el fenerini kullanmalıdır. Evet, Zihin kanalındaki bilmecelerden bugünlük bu kadar. Kaç bilmeceyi doğru olarak çözdüğünüzü paylaşmayı unutmayın. Ve Zihin kanalı ile ilgili birbirinden ilginç bilmecelerden haberdar olmak istiyorsan abone ol tuşuna tıklamayı ve bildirim zilini açmayı unutma.